Merhaba arkadaşlar, transfer haberlerimizin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Haberlere geçmeden önce Adidas krampon ve forma çekilişimizden bahsedeceğim. Çekilişimize videoyu beğenerek ve abone olarak katılabilirsiniz. Ayrıca yorum yaparak şansınızı arttırabilirsiniz. Çekilişimiz yirmi sekiz Mayıs'ta sonuçlanacak. Krampon kaç numara ve forma hangi beden gibi sorular alıyorum. Şöyle açıklık getireyim. Kramponumuz kazanan kişinin ayakkabı numarasına göre alınacak. Forma da aynı şekilde kazanan kişinin istediği takım forması ve seçtiği beden olacak. Haberlerimize geçebiliriz. Ama önce sizlere bir sorum olacak. Çok başarılı bir futbolcu olduğunuzu düşünün. Süper Lig'deki tüm takımlardan transfer teklifi alıyorsunuz. Siz olsanız bu takımlardan hangisini seçerdiniz? Gideceğiniz takımı tercih etme sebebinizle birlikte yorumlara bekliyorum. Barcelona, Juventus'un pasör oyuncusu Miralem Pjanic'i kadrosuna katmak için uğraşıyordu. Pjanic'in yanında sağ bek oyuncusu Mattia De Sciglio'ya karşı Nelson Semedo artı yirmi beş milyon euro verecek. İmzalar en kısa zamanda atılacak. Pjanic şu anda Barcelona orta sahasındaki o tecrübe eksikliğini muhtemelen kapatacaktır. Önce Merih Demiral Olimpik Lyon'la anıldı, sonra Barcelona'nın Çağlar Söyüncü'yü Gerard Pique'nin yerine getirmek istediği yazıldı. Şimdi de Schalke'nin defans oyuncusu milli futbolcumuz Ozan Kabak'ın adı Zenit'le anılıyor. Zenit, Schalke ile görüşmelerde ciddi bir mesafe kaydetti. İspanya'nın Marca gazetesi Avrupa futboluna damga vuracak beş oyuncuyu seçerken milli futbolcumuz Ozan Kabak'ı da listeye ekledi. Listeye eklerken de Ozan Kabak'ın top kapma, top çalma, hava topu kazanma gibi istatistiklerde Gerard Pique'den daha iyi olduğunu belirtti. Uğurcan Çakır gerçekten harika bir kaleci. Avrupa'ya damga vuracak isimlerden biri. Önce Tottenham, Liverpool, Roma gibi kulüpler istedi. Şimdi de Leicester City, Uğurcan için on sekiz milyon poundluk bir ödeme yapmayı planlıyor. İngiliz gazetesindeki haberin detaylarındaysa Uğurcan'a gelen yirmi milyon euroluk bir teklifin reddedildiğini yazdılar. on sekiz milyon poundluk teklif eğer az gelirse daha da yükseltecekler. Kanat oyuncusu olarak da Nwakaeme'nin olası ayrılığını düşünerek Spartak Moskova ile sözleşmesi sona erecek olan Lorenzo Melgarejo ile temasa geçilecek. Oyuncu yirmi dokuz yaşında ve bu sezon on iki maçta bir gollük bir performans gösterdi. Beşiktaş kaleci için arayışlarına devam ediyor.
Önce Antwerp'ten Sinan Bolat gündeme gelmişti. Daha sonradan Erzurumspor'dan İbrahim Sehiç. Fabri ile de prensipte anlaşıldı. Ancak şu anlık gündem Göztepe'den Beto. otuz beş yaşındaki file bekçisinin Göztepe ile olan sözleşmesi bu yaz bitiyor. Beşiktaş'ta ligi bilen ve sözleşmesi olmayan bir kaleci aradığı için Beto'ya sıcak bakıyor. Sergen Yalçın'ın da özel olarak istediği isim olan Beto ile ciddi şekilde ilgileniliyor. Göztepe kulübü de bir ilginin olduğunu, eğer Beto giderse kaleyi tamamen gençlere teslim edeceğiz diye açıklama yaparak belirtmişti. Mali açıdan sıkıntılı olan Beşiktaş'ta Domagoj Vida'dan maaş indirimi talep edilmişti. Eğer maaşını indirmeyeceksen seni satmak istiyoruz diye de belirtmişlerdi. Domagoj Vida bunun üzerine ben Beşiktaş'ta kalmak istiyorum diye cevap verdi. Son olarak Arsenal kulübünden Domagoj Vida'ya bir talep geldi. Beşiktaş bu transfer için en az on milyon euro istiyor. Sağ bek Gökhan Gönül'ün adı sıkça Fenerbahçe ile anılıyor. Beşiktaş tarafı sözleşme yenilemek istiyor. Ama şu an olduğundan daha düşük bir maaşla. Eğer olmazsa da B planı hazırlamak istiyorlar. Bu yüzden Gençler Birliği forması giyen sağ bek Ahmet Oğuz gündeme geldi. Oyuncu yirmi yedi yaşında ve Gençler Birliği altyapısından çıkmış birisi. Bu sezon on dört maçta herhangi bir gol katkısı veremedi. Takım oyununa yatkın bir oyuncu olduğu ve sağ bek, stoper, sağ kanat gibi çok yönlü mevkilerde oynayabildiği için Sergen Yalçın bu transfere sıcak bakıyor. Eski futbolcu Gökhan Töre eğer Türk lirası üzerinden maaş almayı kabul ederse rotasyon kadrosu için bir yıllığına kadroya katılacak. Ancak bu teklifi reddederse yönetim son dönemlerde adı Fenerbahçe ile anılan Sinan Gümüş'ü Genoa'dan kiralamak için uğraşacak. Sinan Gümüş devre arasında Antalyaspor'a katılmıştı. dokuz maçta da üç gol bir asistlik bir performans gösterdi. Sivasspor'da iyi bir performans gösteren Fatih Aksoy yeni sezonda Beşiktaşlı olacak. Bu sayede bir orta saha kazanan Beşiktaş için belki de en iyi transferlerden birisi olabilir. Elneny konusundaysa Arsenal kulübüyle tekrar kiralamak için görüşülecek. Ancak Elneny iki buçuk milyon euro maaş alıyor. Maaşının bir kısmının karşılanmasını isteyecekler. Muhtemelen bu teklifi kabul ederler. Çünkü Elneny Arsenal kulübüne ben Beşiktaş'ta kalmak istiyorum diye iletti. Golcü olarak da Aboubakar, Mario Gomez ve Bafetimbi Gomis gündeme geldi. üç futbolcudan hangisiyle şartlar oluşursa onunla sözleşme imzalanacak. Fenerbahçe'de Alman oyuncu Max Kruse satış listesine konuldu. Bonservis bedeli de beş milyon euro olarak belirlendi. Alman oyuncuyla en son Wolfsburg kulübü ilgileniyordu. Aslında başarılı bir oyuncu ama yaşı gereğiyle tüm görevleri üstlenemiyor. Genelde gol ve asistlere iyi bir katkı sağladı. Takım tümüyle oturmuş bir takım olmayınca eksik gözüküyor.
Wolfsburg kulübü en son Tolga Ciğerci'yi de kadrosuna katmak için uğraşıyordu. Galatasaray'dan bonservissiz olarak alınan oyuncu Fenerbahçe'de çok başarılı olamadı. Bu yüzden ücretsiz olarak Wolfsburg kulübüne katılabilir. Teknik direktörlük konusunda Erol Bulut ve Nenad Bjelica'nın adı geçiyordu. Bjelica ile ciddi aşamalar kaydedildi. Ancak şu anlık maaş konusunda görüşmeler tükendi. Fenerbahçe maaş olarak bir buçuk milyon euro vermek istiyor. Bjelica ise üç milyon euro talep ediyor. Bunun üzerine Fenerbahçe teknik direktör için hedeflerini genişletme kararı aldı. Bu yüzden rotasını Rui Vitoria'ya çevirdi. Rui Vitoria bu sezon Al Nassr'ı şampiyon yapmayı başardı. Benfica ile de iyi bir yol çiziyordu. Rui Vitoria'nın sözleşmesi otuz Haziran'da bitiyor. Eğer yenilemezse ona da sıcak bakılıyor. Belki de bu hamle Nenad Bjelica'nın üç milyon euro talebini düşürmek için de olabilir. Gelecek günlerde göreceğiz. Yapımcı Acun Ilıcalı'nın Fenerbahçe'ye sol bekin kralı geliyor demesi üzerine Caner Erkin'in menajeri şöyle bir açıklama yaptı. Oyuncumuzun sol bekin kralı olduğu doğrudur. Biz Caner'le kararımızı vermek için sezon sonunu bekliyoruz. Ancak herhangi bir takımla henüz görüşmedik. Demeçlerini kullanmıştı. Caner Erkin'in Fenerbahçe'den gidişi biraz olaylıydı. Aziz Yıldırım Inter'e göndermişti. Daha sonrasında gelmek istedi ve alınmadı. Bir Beşiktaş maçında Fenerbahçeli taraftarların Caner'e çok kızacağı olaylar olmuştu. Siz Caner Erkin'in gelmesine ne diyorsunuz? Sizce iyi bir hamle mi? Kayserispor'un başarılı orta saha oyuncusu Bernard Mensah'ın adı da Fenerbahçe ile son zamanlarda anılıyordu. Twitter hesabından kendisine "Hey amigo, Fenerbahçe'ye gel" diye atılan bir tweet'i beğendi. Yeni sezonda teknik ekibi sağlam bir şekilde kurmak isteyen yönetim önce Emre Belözoğlu'nu yönetime kattı. Şimdi de teknik direktörü yardımcısı olarak Dirk Kuyt'la anlaşma sağladı. Ali Koç bu transferi bizzat kendisi bitirdi. Ve son olarak transfer için Kenan Karaman ve Ahmed Kutucu ile ilgilenilmeye başlandı. Kenan Karaman Fenerbahçe'de forma giymeye sıcak bakıyor. Ahmed Kutucu için yapılacak teklifin de satın alma opsiyonu olan bir kiralık sözleşmeyle olması planlanıyor. Adil Aouchiche Galatasaray'ın transfer hedeflerinden biriydi. Oyuncu henüz on yedi yaşında ve beş buçuk milyon euro piyasa bedeli olan bir isim. Güncel olarak Paris Saint-Germain kulübünde forma giyiyor. Fatih Terim oyuncuyu on numara mevkisi için rotasyona eklemek istiyordu. Ancak İtalyan takımı Fiorentina bu transferde Galatasaray'a rakip oldu. Oyuncuya ilk on birde oynama garantisi vereceklerini söyledi. Sözleşmesi normal olarak otuz Haziran'da bitiyordu. on numara mevkisi için önceden iki isim vardı. Birincisi Nordsjælland kulübünden Muhammed Kudüs. on dokuz yaşında olmasına rağmen üst düzey performans gösteriyor ve bu sene gelişimi için takımdan ayrılmak istiyordu. Ancak bu transfer Nordsjælland kulübünün oyuncu için minimum sekiz milyon euro istemesinden dolayı iptal edildi.
Muhammed Kudüs olmayınca yine Nordsjælland takımında forma giyen on numara oyuncusu Evander gündeme geldi. Galatasaray scout ekipleri son olarak yönetime bu oyuncuyu önerdi. Evander de genç bir oyuncu. Henüz yirmi bir yaşında ve oldukça potansiyelli. Bu sezon kulübüyle yirmi iki maça çıkmıştı. yedi gol ve sekiz asistlik bir katkı sağladı. Scout ekiplerinin önerdiği isimlerden biri olan Salih Özcan, orta saha mevkisinde görev yapıyor ve yirmi iki yaşında. Asıl olarak Köln takımının oyuncusu. Bu sezon Bundesliga iki kulüplerinden Kiel takımına kiralanmıştı. yirmi iki maçta beş gol ve altı asistlik bir performans gösterdi. Fatih Terim'den bu transfer için onay çıktı. Bu yüzden uygun bir bonservis bedeliyle görüşmelere başlanılacak. Galatasaray'da Mandzukic sesleri yeniden yükseliyor. otuz üç yaşındaki oyuncunun kulübüyle bir senelik daha sözleşmesi bulunuyor. Katar'da mutsuz olduğu için Avrupa'ya dönmek isteyen Mandzukic'in transferi için bir çözüm bulundu. Belhanda ve Mandzukic takası. Çünkü Katar kulübü olan Al Duhail, Galatasaray'ın elinden çıkartmak istediği isim olan Younes Belhanda ile ciddi şekilde ilgileniyor. Böyle bir transfer gerçekleşirse Galatasaray bir taşla iki kuş vurmuş olur. Hem istenmeyen bir oyuncuyu gönderecekler hem de başarılı bir forvet alacaklar. Transfer haberlerinin onuncu bölümü burada sona erdi. Bize destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.